Melek Su, Ecrin, Beyza Sultan, Hürünaz, Nurbanu, Zeynep Erva.
Burada. Burada.
Erva nerede?
Hocam şey.
Hasta mı?
Doktora gideceklerdi.
Ha, geçmiş olsun. Esra. <laughs> O kim o Erva diye? <laughs> Burada ne saklıyorsun sen ya Demir? Vay yavrum, vay yavrum. Beslenmeye de sarma getirmezsin ya. Lükse bak ya.
Hocam.
Biz arayıp bulamıyoruz.
Hocam.
Adam beslenmeye getiriyor.
Yufkayı açtı içine koydu bir ısırdı.
Vay vay vay. A- afiyet olsun Demir.
Hocam.
Bol bol et olsun. <laughs> Maşallah. Bugünkü kombinin çok güzel olmuş Tosunum. Yani e, bizi güldürdüğün ve arkadaşlarını güldürdüğü için teşekkür ederim. Sen de bayağı güldün. <laughs> Güzel olmuş yani. Tamam. Peki üçe bakalım.
Doğayı kendimiz için yeniden düzenlemeye kalktık. Bütün denge alt üst oldu.
Doğayı kendimiz için yeniden düzenlemeye kalktık ve ne oldu? Bütün denge alt üst oldu. Çok güzel.
Üçüncü Adıyaman.
üç. Adıyaman. Niye Adana değil? Çünkü memleket Adıyaman değil mi? <laughs> Peki. dört. Fethiye'de.
C. Ege insanının kültürünü incelemek için köyleri dolaşıyor. Neden? Sonuç köyleri dolaşıyor.
Bir saniye. Televizyon seyretmek çocuklarda pek çok olumsuz davranışa sebep oluyor. Neden sonuç anlamı var mı burada?
Evet.
Yok.
Yok.
Tamam. Ha, aynen.
Yok.
Cevabımız ne Kayra? C. Ege insanının kültürünü incelemek için köyleri dolaşıyor. Neden ne?
Hocam. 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 C.
Cevabı C mi? Televizyon seyretmek çocuklarda pek çok olumsuz davranışa sebep oluyor diyor Erdem. Doğru mu?
Evet.
Bu neden sonuç cümlesidir. Peki C şıkkı, yani Ege insanının kültürünü incelemek için köyleri dolaşıyor. Cümlesi ne cümlesidir? Ne cümlesidir? Amaç sonuç. Aferin.
Ne güzel dalgalanıyor hocam. Ey kurban olduğum.
Teşekkürler Ramazan. Gerçekten duygularıma tercüman oldun.
Tamam.
<laughs> Evet.
Abdurrahman Baba.
Yemek yiyecek mi? Bak ne varmış burada. Bu neymiş biliyor musun?
Aa, çorba.
Çorba değil, arabaşı bu.
Abacı.
Arabaşı, evet aynen. Neymiş?
Kim yapmış?
Arabaşı.
Abacı.
Abaşı.
Kim pişirmiş? Nene.
Aa, abacı.
Nene, Yozgatlı nene.
Nerede koydun?
Evet, nene pişirmiş.
Saat kaç oldu? on iki kırk üç. beş saat daha dersim var. Bugün beş saat derse girdim. Artı beş, on saat derse girmiş olacağım. Bayağı zorlu geçecek. Bu nasıl, bu nasıl güzel bir yazı. Aferin.
Hocam şöyle şeyi de gösterebilir miyim?
Güzel. Ya Fahri yazı bayağı kötü oğlum ya. Neyse iyi düzelmiş. Biraz biraz düzelmiş.
Hocam şuradaki nasıl?
Tamam, sıkıntı yok.
Hocam.
Ne yaptın Akça? Güzel, aferin.
Hocam güzel olmuş mu?
Vay çok güzel. Eline koluna sağlık. Güzel.
Hocam onları videoya çekiyorsunuz, bizi neden?
De ona, ona sonra bakacağım. Güzel. Aferin. Evet, Akça okuyor. Dikkatli dinleyin arkadaşlar.
Kilim. Kilim, biz yine bir tane ev almaya gitmiştik. Aldığımız evde sesimiz yankılanıyordu. Ben onu ilk önce boş verdim. Ama sonra anneme seslendiğim anda benim sesim sürekli yankılanıyordu. Korkma.
Evet Ahmet, oku bakalım.
Kilim renkleri, modelleri, kare olması ve yapılışı ne zor ne kolay, yapması eğlenceli. Bunu yapanlar hayatı yaşar. Bir gün ben de kilim dikmeyi
Almış. E, şunları dediği için işaret ediyor, o yüzden işaretleniyor.
İşaret zamiri oluyor.
Evet, işaret.
Tamam, teşekkür ederiz. üç üç oldu.
Sen bu çocukları eve götür. E, hocam burada işaret ediyor. Bu diyor ama sıfat oluyor.
Sıfat oluyor çünkü çocuklar İsim.
E, isim.
Şahanesin Sabriye. Devam.
Burası çok sıcak olduğu için pencereyi açar mısınız diyor. Burası işaret sanırım.
İşaret zamiri işaretliyorsun o zaman. dört dört oldu.
Bana bunu dayım hediye etmişti. Bunu e, işaret edemeni.
Şahanesin. Az kralımız. İyi de böyle bir şeyin bu sınıfta ne işi var?
Hocam bugün aldık doğum günü için.
Kimin doğum günü için?
Ya. Kedimin.
Kedi mi?
Evet, kedimin.
Yavasın diye.
Hocam ya.
Yalnız var ya, çok güzel ya.
Ben kendime aldım.
Hocam bir de şu var.
Hocam. Hocam.
Ay, renkli renkli, şekilli mekilli. Şimdi sen bunu kendine aldın ve alırken de hediye mi deyince hediye paketi mi yaptırdın kendine?
Evet, aynen öyle oldu.
Allah'ım benim nasıl öğrencilerim var ya.
Çok iyiyiz değil mi hocam?
Hocam.
Bu arada Emine tebrik ediyorum.
Teşekkürler hocam.
İki yanlış, yirmi altı doğru mu?
Evet hocam.
Tebrikler. Hacer ve Senem, sizi de tebrik ederim.
Hocam yukarıya bakın. Hocam tavana bakın.
Tebrikler.
Tavan değişikmiş. Çok güzel ya. Bizim bu bayraklar bölümü çok güzel ya. Şimdi aşağıdan göstereyim bir de.
Şanlı bayrağımız ve altlarında da zaten hangi Türkiye devlete ait oldukları yazıyor. Çok iyi. Saat kaç oldu? on yedi. Ay ay.